Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün inşallah üçüncü değil mi? Üçüncü dersimizi, üçüncü hafta dersimizi yapacağız inşallah. Allah'ın lütfu keremiyle. Başta ben tabii İsmail hocamızla Kemal hocamıza teşekkür ediyorum huzurunuzda. Ee, ilkel yaptık şimdiye kadar. Yani bu kadar e, iletişim araçlarının zenginliği döneminde önceden e, aşağıya bir kapalı devre televizyona verdik ama tabii küçük bir televizyonda aşağıda hoca hanımlar var. Kur'an kursuna devam eden Kur'an kursu öğreticisi hoca hanımlar var. Onlar oradan sağlıklı hem e, görüntüyü alamadılar hem de sesi doğru dürüst alamadılar. Ama şimdi ben de baktım, arkadaşlar denedi. Aşağıda gayet de güzel, ses güzel geliyor. Görüntü de iyi, duvar ekranı gibi perde aldı arkadaşlarımız. Çok teşekkür ediyorum. Koşturdular, yaptılar. Bu bir hizmet. Kur'an-ı Kerim'in e, bizlere ulaşması hususunda ne kadar çok e, iletişim, şunu uzak tuttuğumuz için herhalde ne kadar çok e, iletişim araçlarını fazla kullanırsak o kadar çok istifade ederiz.
Biraz daha ses açmamız lazım. Biraz açtım ben.
Tamam, tamam. Herhalde iyice şöyle. Peki yani yedide dersimiz başlıyor ama en uzak merkezimizdeki en uzak camilerde de olsa herhalde arkadaşlarımız artık yatsı namazını kılmıştır değil mi? Bu saate yetişmesi lazım.
Ge- gelecek olan gelmiştir.
altıyı on iki geçe yatsı okunuyor değil mi? on iki on üç geçe. Şimdiye kadar arkadaşlarımız yetişir. Aşağıda da bayağı bir arkadaşlarımız, hoca hanımlar az ama zannediyorum gelirler. Biz dersimize başlayalım arkadaşlar. Şimdi e, okuma yapıyoruz. Harfleri geçiyoruz. Ondan sonra kısa sureleri okuyoruz. Bu hafta e, Mesed suresi dediğimiz Tebbet yeda Ebi Lehebin ve Teb suresine geldik. Buradan devam edeceğiz inşallah. İlerledikçe derslerimiz tekrar sil baştan yeniden harflerin çıkış yerleri, mahreçler, harflerin sıfatları, bu gibi konuları, tecvid konularını da inşallah kısa kısa göreceğiz. Biraz daha zamanımız ilerlesin, biraz okumaya devam edelim. Ama tekrar tecvidi bir daha gözden geçirmekte fayda var. İnşallah bir daha gözden geçiririz inşallah hep beraber. Peki, şimdi hazırız. Eğer Sıramızda bir tane Kur'an-ı Kerim olsa yeter. Bazı iki tane Kur'an-ı Kerim varsa, gerçi bildiğimiz sureler, kısa surelerden geçiyoruz ama yine de önümüzde Kur'an-ı Kerim olmasında fayda var. Bazen izahlar yapabiliriz, tecvid tahlilleri yapabiliriz. Bazen durak yerlerini şaşırıyoruz. Nerede ne durak var? O durakları da görerek daha iyi icra etmiş oluruz. Peki, şimdi yine harflerimizi hep beraber geçelim. Arkasından da okuyalım inşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Düz, düz hiç yaymadan sonuna doğru gelirken ses doğrultumuzun arasına hiçbir harf falan, mesela bazen Allahu değil mi? Bazen bunlarla çok bazı arkadaş yapıyor. Oraya bir Y harfi koy, koyuyor. Allahu gibi o doğru okuduğunu zannediyor da ama iyi dinleyen, iyi bir kulak orada bir tane Y harfini koyduğunu anlıyor. Buna dikkat etmemiz lazım. Ses doğrultusu sadece harflerimiz Allahu Ekber. Allahu Ekber. O kadar. Ekber.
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 Ah, Ba harfi ile Ra harfi arasına da kesinlikle met koymayacağız. Bir çırpıda Ekber, Ekber gibi uzatma veya Ekber gibi sonunda Ra'yı tekrarlama, bu tekrara düşmeyeceğiz.
Hocam bir de tekbirde bazı şeylerde ekber diye okuyanlar var.
İnce düşürüyor değil mi Ra'yı? Bu da yanlış. Tabii o da bir hatırlatma. Ekber değil. E, tecvid kuralımıza göre Ra harfi sakindir. Arizi sakin burada. Durak yaptığımız için Allahu Ekberu'dur aslı. Ama arizi durak yaptığımız için sakin. Sakin Ra harfinden önceki harfimiz Ba harfi, harekesi üstün. Dolayısıyla tecvid kuralı olarak da ne olacak? Kalın. Bir daha. Bir, iki, üç.
Allahu Ekber.
Eb,
Eb, Et, Ef, Eg, Eh, Eh, Ed, Ez, Er, Ez, Es.
et, ef, eg, eh, eh, ed, ez, er, ez, Es, Eş, Es, El, Ed, Ev, E', Ev, Ef,
Eş. Es. El. Ed. El. E'. El. Ef.
Eq,
Eq.
Ek, El, Em,
Ek. El. Em.
En, Ev, Eh, Ey.
En. Ev. Eh. Ey.
İbrahim Hoca bir zahmet aşağıdaki bir sese bakar mısın? Biz buradan okurken çok da fazla olmasın. Onu çok açmayalım. Yani bağıracağız çünkü çok da etrafa yayılmasın.
Aşağı geliyor hocam ses.
Yani kimseyi de rahatsız etmeyelim. Etrafta gerçi kimse yok, oturan oturan ama yine de lüzumundan fazla bir ses <coughs> açmayalım arkadaşlar.
Sakin
E, B,
Ebbe.
Ette,
Ette.
Esse,
Esse.
Ecce,
Ecce.
Ehhe,
Ehhe.
Ehha, Edde,
Ehha. Edde.
Ezze,
Ezze.
Erra,
Erra.
Ezze, Esse,
Ezze. Esse.
Eşşe,
Eşşe.
Essa, Elva,
Essa. Ella.
Edda,
Edda.
Evva,
Ella.
E'a, İnce.
E'a.
Rabbil alemin. Rabbil a. Yanlış. El a. Ses bu. El alemin. El a. Yanlış. Tamam. E'a.
E'a.
Elva.
Ella.
Effe.
Effe.
Ekka.
Ekka.
Ekke.
Ekke.
Elle.
Elle.
Emme.
Emme.
Enne.
Enne.
Evve.
Evve.
Ehhe.
Ehhe.
Eyye.
Eyye.
Şeddeli harflerimizde nun ve mim karşımıza çıkıyorsa tutacağız. Emme, enne. Ama bazen bazı okuyan arkadaşlarımıza rastlıyoruz. Mesela ellezine yekulune diye okuyacak değil mi bir ayeti?
Ellezine diye tutuyor. Yanlış. Yani iki tane lam olduğunu harekeyi verdikten sonra tutmaya gerek yok. İki tane harf olduğunu belirttikten sonra durmayacağız. Veya bazen bir makamla geliyor. Bir makamlı okuyor. Makama uydurayım diye. Ellezine burada elle yanlış. Veya eyyü bu kadar. Eyyü ama eyyü veya eyye gibi hiç durulmaması gereken ve hemen geçmesi gereken şeddeli harflerde ne yapıyor? Tutuyor. Bazı arkadaşlara rastlıyoruz, sınavlarda rastlıyoruz. Mesela evvelki günkü, sınav, dünkü sınavlarda rastladık. Güzel okuyor, hoş okuyor ama bakıyorsun lüzumsuz e, tecvid kuralı ihlali yapıyor. Öyle yerleşmiş, öyle kalmış onları. Aynen bunları görüyoruz. Ayın harfi ince olduğu halde kalın okuyor. Ha harfi ince olduğu halde kalın okuyor. Mesela ehkemul hakimin şeklinde. Ehkemul ha hakimin hakimin diye dikkat edin. Bu harfleri geçmemizin nedeni bu zaten. Niçin baştan harfleri geçiyoruz? Hangi harf karşımızda sakin ya da harekeli halleriyle gelirse ne kadar tutmamız gerekiyor? Ne kadar hakkını verince bitecek. Emme
Emme.
enne
Enne.
evve
Evve.
bu kadar. Evve. Mesela nerede? Şeyde okuyoruz. İnnallâhe me'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Hutbede okuyoruz değil mi? Arkadaş geliyor oraya. İnnallâhe me'allezîne ettekav ve tutuyor. Sanki idgam varmış gibi. İki tane ayrı var değil mi? Yapmayacağız. İnnallâhe me'allezîne ettekav vellezîne hum tutma yok yani. Katma var ama tutma yok. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Hocam bir saniye bir şey soracağım.
Evet.
Şimdi daha önceki dönemde burada sizde e, az çok bir kurs aldık. Bir harfte benim sıkıntım var. E, daha doğrusu arkadaşlarla e, zıt olmuş oluyor. Bir kere ben izine...
Şunu isterseniz bu hocam oradan soru soruyorsa arkadan, aşağıdaki arkadaşlar da duysunlar.
Açalım. Tabii, tabii. Soruyor. Açık açık açık.
Hocam bizim burada sizin bize öğrettiğinize göre e, Fatiha suresini okurken ihdina sıra dal müstakime datı e, şey tığ'ı e, tatlı bir tığ'ya çevirmemiz yönünde telkinde bulundunuz bize. E, güzel Kur'an okuduğuna inandığımız arkadaşlarımız, geçen ben izine ayrıldım. üç beş camimizi gezdim arkasına. Sıra tallezine diye tığ'ı aslını çıkararak okunuyor. Bunun aslı nedir? Siz bize öbür türlü öğrettiniz. Bazı arkadaşlarımız sıra tallezine tığ'ı tam ortaya çıkararak okuyor.
Evet. Tamam. Güzel.
Bunun aslını bir öğrenelim.
Şimdi aslı şu arkadaşlar. Tabii şimdi bu biz Arap değiliz. Arap değiliz. Ama Arapça harfleri hem kaynağından hem de hocasından ne yaptık? Aldık. Asıl kaynağından ve bu işin uzmanı olan hocalar dediğimiz Femi Muhsin dediğimiz, yani bu işin kılavuzu, öğreticisi, ustası, tam Türkçesi hocalardan aldık, almaya gayret ettik. Bir kere bakın. Şu çok uçuk bir iddia olur. Ben Kur'an-ı Kerim'in bütün harflerinin tüm hakkını vererek mükemmel bir şekilde okuyorum iddiası çok afaki bir iddiadır. Hiç kimse Kur'an-ı Kerim'i dört dörtlük okuyamaz bir kere. Kur'an muciz, okuyan aciz. Allah kelamı o. Ama bizim gayretimiz Kur'an-ı Kerim'i daha ne kadar güzel okuyabilirizin gayreti. Değil mi? Daha ne kadar güzelleştirebilir? İddiamız bu, niyetimiz bu, hedefimiz bu. Şimdi harflerin çıkış noktaları var. İslam alimleri bunu kaynaklara koymuş. Tecvid kitaplarımıza, kıraat kaynağı kitaplarımızda her harfin çıkış noktaları var. İleriki derslerimizde burada tek tek bunları tekrar göreceğiz. Hangi harf nereden çıkıyor? Şimdi da harfi, o va harfinin noktalı va harfini şöyle yazalım ki hangi harften bahsettiğimizde anlaşılmış olsun. Şu da harfi, tamam mı? Evet. Da harfi dil ucunun, yani ucu derken tam ucu değil, da, da, dil ucuna kıs, dil ucunun ucuna yakın kısmın üst, üst damağa doğru, burada bir yerden temas yapıyor, çok da rahatsız ediyor. Üst damağa doğru baskı yaparak e, do, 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 tamam mı? Çıkarılmasıdır. Şimdi mahrecinde ileride şekliyle de göreceğiz. Tanımıyla da. Şimdi hocalarımız bize şöyle bunu test yaptırıyorlardı.
Şöyle, şöyle bir tane selpak gibi bir şey olsaydı daha iyi olurdu ama bu da ince kağıt. Şöyle, tamam gerek yok. Şu, şu da zannediyorum görecektir. Derdi ki, hani sizin o dediğiniz gibi Eûzü billahi mineşşeytan. Bu yanlış hocalarımızın bize öğrettiği. Bu seslendirme ya da İhdines sıratal müstakim tal gibi.
İşte hocam sözünüzü böldüm hocam.
Hı.
Ben burada e, tereddüte düşüyorum.
Hı hı.
Geçenlerde Eynal'da camide e, namaz kılmak nasip oldu. Harun Hoca da Bursa gitti geldi ya.
Hı hı. Hı hı.
Ona da yansıttım ben bunu. Hangisi doğru dedim. Müftü Bey böyle dedi. Fakat bizim çok güzel Kur'an okuduğuna inandığımız arkadaşların arkasında ben namaz kıldım. Böyle okunuyor. Sizin dediğiniz gibi doğru olduğunu söyledi.
Evet. Şöyle, tamam. Onda aldığımız zaten genel hocaların bu ama bazen Arap okuyucularda bu genelde bu şekliyle telaffuz ediliyor. Tabi biraz önce ben söyledim ya, yani illa iddiamız budur ve doğru yüzde yüz budur demiyoruz. Ama aldığımız eğitim ve aldığımız e, ahlak bu. Kimseyi itham etmeyeceğiz. Her birimizin derdi davası Kur'an-ı Kerim'i güzel okumak. Ama aldığımız şu, hocamız şöyle önüne çok uzakta olmamak kaydıyla bir ince ya selpak, mendil veya böyle bir kağıtta test yapabilirsiniz derdi. Yani ba harfini telaffuz ettiğimizde eğer bu kağıt sallanıyorsa, gidip geliyorsa mahreçten doğru çıkmıyor.
Doğru çıkmıyor.
Çıkardığımızda bu duruyorsa yerinde, gidip gelmiyorsa o zaman gidip gelmiyorsa, duruyorsa demek ki bunu mahrecinden doğru çıkarıyoruz. Tamam mı? Şimdi harfleri görürken mahrecinden sıfatlarını da anlatacağız. Sıfatında ne var? Sıfatında ne var?
Ses var, nefes yok.
Onları da, heh, onları da göreceğiz. Ne demek? Cehir sıfatı var, hems sıfatı var, izlak sıfatı var. Bunları da göreceğiz kısa kısa. Şimdi mesela Eûzü billahi mineşşeytan. Gidip gelmedi. O hafif titriyor elimin şey hareketi bak. Eşşeytan. Tamam. Şimdi sizin dediğinizi yapıyorum Sabri Hoca. Eûzü billahi mineşşeytan.
Çıkmayacak yani.
Eşşeyta, eşşeyda, ta, ta, ba. Tamam. Eğer gidip geliyorsa demek ki mahrecinden kaymıştır. Veya mahrecindedir, sıfatını yok etmişizdir. Yani mahreçtedir, doğru. Bunu telaffuz edenler mahreçten telaffuz ediyor. Başka yerden değil. Mahreç bir. Dil oraya gidiyor. Beyin oraya odaklanıyor. Demek ki yanlış bir sıfat ne yapıyorlar? Yüklüyorlar. Doğrusu bu. O zaman biz diyelim ki Eûzü çekerken şimdi çekelim. Aynen ses bu. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bir, iki, üç.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bir daha çekelim istiazeden. Bir, iki, üç.
Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
İhlas'tan bir daha alalım. Geçen hafta tam onu şey yapmadık. Ee, sonundaki kalkalelerde çok aşırılıklar yapıyoruz. Oradan bir daha alalım. Bir de kaf harfinden lama gelirken vurmayın. Yumuşak, sakinlik. Kul huvallahu ehad.
Kul huvallahu ehad.
Bir daha.
Kul huvallahu ehad.
Allahu samed.
Allahu samed.
Lem yelid ve lem yulad.
Lem yelid ولم يولد.
Bakın oraya, bazı arkadaşlarımız eskiden adetti, buralarda yok. Bazen e, farz namazlara hazırlıkta müezzinler üç ihlas okurdu. Bazen gene İstanbul'da bazı camilerde gene uygulanıyor.
Büyük camilerde
Bazen rastlıyorum.
Lem yelid
Lem yelid ve lem yuled, öyle ezberlemiş, hiç de ayete bakmamış. Duraklı ezberlemiş. Bak orada durak yok. Bu tek ayet.
veya esnelemiş.
Heh. Tek ayet.
Veya.
Burada durak yok. Lem yelid ve lem yuled.
لم يلد ولم يولد.
Sakin harflere en büyük düştüğümüz hatalardan bir tanesi de arkadaşımızın dediği gibi sakin harflere, özellikle kalkale harflerine hareke verme. Lem yelid ve lem yuled gibi. Lem yelid ve lem yuled. Evet.
لم يلد ولم يولد.
Ve lem yekun lehu küfüven ehad.
ولم يكن له كفوا أحد.
Yani